Selam, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte İtalyan Brainrot'larının evrimlerine bakacağız. Mesela karakterler evrim geçiriyor. Tung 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 Sahur'a bakın. iki bin yetmiş yedide bu şekilde gözüküyor. Gerçekten hepsi çok garip bir şekilde evrim geçiriyor ve eski hallerini de görebileceğiz. Uzun zaman sonra video attım. Bu videonun şerefine aşağıdan videoya like atarsanız, bu videoya bin like gelirse çok sevinirim. Bir de abone olursan kırmızı butondan iki milyon aboneye ulaşmam için çok çok daha mutlu olurum. Neyse, videomuza geçelim. Dark Meme isimli bir kanaldan istiyoruz abi. Başlayalım hemen. Bır bır patapim, şuna bakın abi, aşırı tatlı. iki bin üç yılında bu şekildeymiş. iki bin dokuzda benim doğduğum yılda bu şekilde. Hala çocuk arkadaşlar burada Bır Bır Patapim. Bır pat, çok da garip bir şarkılar çalıyor arkada arkadaşlar. iki bin on altıda bu şekilde okula mı başlamış iki bin on altıda? Aa, iki bin on altıda okula gidiyor. iki bin yirmi beşte bak, bu bildiğimiz hale arkadaşlar. iki bin yirmi beşte bu hale gelmiş. Hepsi de dans ediyor arkadaşlar. Bır Bır Patapim gibi pozitif olun abi. Yalnız bir dakika. Kendimi sağ tarafa aldım çünkü siz yılları göremiyorsunuz. Abi iki bin kırk sekiz yaşlanmış ya, yazık. iki bin altmışta direkt iskelet olmuş. Bu nasıl bir müzik lan? Bır bır patapim. Bır bır patapim. İskeleti kalmış ya, yazık. iki bin yetmişte bu ne lan? Tekrardan gençleşmiş böyle, cyborg bir şey olmuş böyle. Robotumsu bir şey olmuş abi. Şehri mehri patlatıyor oğlum, manyak mısın sen bır bır patapim, ne yapıyorsun? iki bin yüz on dört robotlar öldürmüş bır bır patapim'i. No, la polizia, polisler öldürmüş. iki bin yüz on dörtte ise melek olmuş. Allah rahmet eylesin bır bır patapim. Neyse artık mutlu arkadaşlar iki bin yüz on dörtte. Kaç yaşına kadar yaşamış oluyor lan? Şimdi kim var sırada abi? Cappuccino Assassino. Bebekliğine bakın abi, hepsinin bebekliği çok tatlı. iki bin on ikide böyle hala çocuk. Dans mans ediyor böyle Çin gibi bir yerde abi. Japonya gibi bir yerde. Elinde yine meşhur kılıçları var ve ne abi, okula gidiyor, koşusunu yapıyor. Kapu kapu Cappuccino Assassino. Çok iyi bir şarkı var abi arkada. Tung tunglar saldırıyor lan Cappuccino Assassino'ya. Kavga çıktı iki bin yirmi beşte. iki bin yirmi beşte bu şekilde. iki bin yetmiş beş yaşlandı ya iki bin yetmiş ikide. Yazık abi ya. iki bin yüz on dört bu ne oğlum iki bin yüz yetmiş yedide. Fena bir şey oldu Cappuccino Assassino, etraf falan patlatıyor. Manyak mısın sen Cappuccino Assassino, o kimdi lan, biri geldi saldırdı. Polis bunu da öldürüyor ya. Yapma oğlum ya, yazık. Acaba Tung Tung Sahur nasıldır lan? on altı bin yüz yetmiş yedi mi? Galaktik bir şey oldu. Oha. İnanılmaz abi ya. Nasıl öyle bir şey olabilirsin ki? La Vacca Saturno Saturnita. Çok tatlı yine bunun bebekliği de. iki bin on iki. Şarkısı da fenaymış ha. iki bin on ikide de bu şekilde zıplıyor abi. iki bin on dokuz. İki, niye iki bin yirmi beş değil ki bu? Şu an bildiğimiz halimiz değil. Bildiğimiz hali değil. Okula başladı bu şekilde. Ve bildiğimiz hali. Bayağı büyümüş, böyle şehrin ortasında duruyor. La Vacca Saturno Saturnita. İnsanların yolunu kapatıyorsun. Yaşlanmış, sakalları falan çıkmış ineğin. Neyse hala mutlu abi, sallanıyor sandalyesinde, sıkıntımız yok.
İskelete dönmüş ya. Yazık abi La Vacca Saturno Saturnita'ya. Ne olmuş oğlum sana, yazık abi ya. Vallahi yazık. Bakalım. Geri döndü abi. iki bin yetmiş yedi fena bir şey oluyor abi, bunlar böyle gelecekte çok garip şeylere dönüşüyorlar. Hayır polis, sal şu şunları artık. Polisler yine hepsini yakalıyor ya. Yapma şunu polisler. Yapmayın şunu polisler. Cennette şu an, Allah rahmet eylesin La Vacca Saturno Saturnita. Çok sevmezdim kendisini. Ama olsun, o da Brainrot tayfadan. Tung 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 sahur geldi abi. Tung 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 sahura bakalım. Tung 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 tung. Aha. Bunun daha da küçüldü. Az önceki de daha büyüktü sanki. Baya değişti. Tung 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 tung. iki bin onda okula başladı. Yine sopasıyla geziyor etrafta abi. iki bin yirmi beş bildiğimiz hali tung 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 sahurun. Ve şu an dansını ediyor. Milleti sahura kaldırman gerekiyor. Arkada niye deniz var lan? iki bin kırk yedi yaşlanmış. Yazık abi ya. Tan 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 sahur. Böyle sallanıyorlar. Oo, fena. Ne olmuş bu tung tung sahur abi? Bu ne? İnanılmaz gözüküyor. Ne oldu şimdi, kim geliyor? Çimpanzini bananini. Çimpanzini bananini'ye bakalım ne olacak? Şu an çocuk hala. Sahilin orada abi, çok tatlılar, şuna bakın, yanaklarını sıkasım geldi. Okula başlıyor iki bin on dört yıllarında. Let's go. Umarım derslerinizde başarılısınızdır Brainrot karakterleri ama hiç sanmıyorum. iki bin yirmi beş. Niye bu kadar sinirlisin? Şu anki hali. Etrafta falan uçuyor, zıplıyor. Manyak mısın şimpanzini bana ne? Yazık ya, salıncakta sallanıyor. Yaşta da bakalım geri dönecek. iki bin yüz yetmiş falan olacak. iki bin yüz yetmiş yedi. Fena havalı gözüküyor. Çin gibi bir yerde. Oğlum bu ne? Çok korkutucu gözüküyor şimpanzini bana. Şarkı da çok korkunç. Kim ikiye böldü şimpanzini bana niye? Hayır. Yine mi polisler? La, la polizia. Polisler salın artık şunları. otuz bir bin üç, yok üç yüz on altı bin yüz yetmiş yedi yılında bu hale gelmiş. Galaksiyle karışmış. Garip. Ballerina Cappuccino çok şirin. Mi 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 mi. iki bin dört yılında hala küçük. Bakalım bu gelecekte nasıl bir şey olacak abi. Okuluna gidiyor. Okula başladı Ballerina Cappuccino. Let's go. Bence Ballerina Cappuccino'nun dersleridir ve ballerin derslerine başlamış iki bin yirmi yıllarında, korona dönemlerinde. Bu da bu da korona döneminde mi buldum baleri için? iki bin yirmi beşte ise Cappuccino Assassino ile evleniyor abi. Ama bandajı var onun. iki bin elli yedi yaşlanmış. dört tane çocuğu var. Şarkı söylüyor hepsine. Mi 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 mi. iki bin yüz yetmiş yedi çocuklarıyla beraber gözüyle lazer atıyor. Fena bir şey olmuş abi. Korkutucu bir şey olmuş. İnanılmaz ya. doksan, doksan bir bin yüz yetmiş iki mi? Bu ne abi? Çok garip bir şeye dönüşmüş. Galaksinin, galaksiyle beraber birleşmiş.
Bombardino Crocodilo. Seni sevmiyorum ulan Bombardino Crocodilo. Umarım polisler seni öldürür de. Ballerina Cappuccino polisler hiçbir şey yapmadı mesela. <clears throat> Bu şarkı ne lan? Bombardino Crocodilo. Bombardino Crocodilo. Böyle bir şey abi. Uçağı da küçük. Tam uçağı yok. iki bin on dörtte bu da okula başlıyor. Koş koş, ders kaçıracaksın. Uçsana oğlum, sen niye koşuyorsun, manyak mısın? iki bin yirmi beş. Ama havalı gözüküyor abi. Ne kadar sevmesek de bu arkadaşımızı. Havalı gözüküyor. Şehri falan bombalıyor. Bom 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 bom. iki bin altmış yedi erken yaşlanmış bu biraz. Sakallara bak. Pervanesi hala dönüyor. Nereye uçacaksın abi bu yaşta? Bakalım gelecekte nasıl bir şey olacak? iki bin yüz yetmiş yedi. What? Bu ne abi? Çok korkutucu gözüküyor. Şeytani Bombardiro Crocodilo. Bütün dünyayı patlatıyor tek tek. Sen kafayı yemişsin be. sekiz bin beş yüz altmış beşte de bu şekilde gözüküyor abi. Uzaylıları, gezegenleri falan bombalıyor herhalde abi bu haliyle de. Bombardiro Crocodilo. Fena. What?
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Black Sahur mu? Siyah Sahur. Ben böyle birini tanımıyorum ki. iki bin altı yılında bu şekilde gözüküyormuş abi siyah Tung Tung Sahur. iki bin on dört yılında ise böyle. Normal abi ama garip gözüküyor biraz. iki bin yirmi beş ne olmuş lan buna? Black Tung Tung Sahur, siyah Tung Tung Sahur. Dans ediyor. altmış beşte de bu şekilde, iki bin altmış beşte. Sallanıyor yine. Biraz yavaş sallanır reis. iki bin yüz on yedide ise siyah Tung Tung Sahur bu şekilde olmuş. Çok garip ya. üç yüz on altı bin yüz yetmiş yedi ise artık siyah değilsin, mavisin. Black Tung Tung Sahur. Evet, bu şekilde. Trallalero tralala. Bakalım trallalero tralala nasıl olacak? iki bin birde bu şekilde. Aa, çok tatlılar. Küçüklükleri bu şekildeymiş abi tralala. Kaç tane trallalero tralala var ki? iki bin on yılında ise bu şekilde abi. Okula başlamış. Trallalero tralala. Trallalero tralala. iki bin yirmi beş bildiğimiz trallalero tralala. üç tane bacağım var lan bunun. dört tane yok muydu? Bu şekilde ve artık iki tane bacağı var, nasıl oldu işte. iki bin elli yılı, iki bin kırk yedi yaşlanmış, yazık ya. Tralalero. iki bin yetmiş yedi. Ne olmuş lan buna? Baya garip bir şey olmuş. Şuna bakın. Evet abi, bugünkü videomuz bu kadardı. Şurada çıkan iki videoyu izlemeyi unutmayın. Bundan sonra daha aktif videolar gelecek. Söz veriyorum arkadaşlar. Bye. Bye.